Çin Sarayı'nın 40 Türk tarafından basılması, yazar Nihal Atsız'ın Bozkurtlar eseriyle özdeşleştirilse de aslında gerçek bir olaya dayanmaktadır. Birinci Göktürk Devleti'nin yıkılma sürecinde Göktürk sülalesine mensup bazı soylu kişiler Çin'e sığındılar. Bu kişiler soylu olduklarından ötürü Çin'de de general rütbesi aldılar. Türk edebiyatında Kürşat olarak adlandırılan ancak gerçek ismi Çin kaynaklarına göre Jey Shu Shuai olan Göktürk Tigini de Çin'e sığınanlar arasındaydı. Ancak saraydaki bazı entrikalara bulaştığından dolayı Çin imparatorunun gözündeki itibarı düştü. Ardından da eski Göktürk boy beyleriyle iletişime geçerek bir ihtilal tertipledi. Yazlık sarayda imparatora baskın yaparak onu öldürmeyi planladılar. Ancak o gece şiddetli yağmur ve fırtına sebebiyle imparator sarayı terk etmedi. Şafak vakti açığa çıkacaklarını bildikleri için doğrudan saray baskını yapmayı uygun gördüler. Sarayın 10.000 kişilik bir koruması olmasına rağmen saldırdılar ve dört savunma birliğini aşmayı başardılar. Bu sırada yüzlerce Çin askeri öldürüldü. Saray muhafızlarına destek gelmesi üzerine sarayın ahırına kaçtılar ve at alarak kuzeye doğru çekilmeye başladılar. Wei Nehri'ni geçerek eski Göktürk topraklarına sığınma niyetindelerdi. Ancak hem peşlerindeki ordu hem de sınır devriyesinin takibi sonucu yakalandılar ve öldürüldüler. Bu olay daha sonra edebiyatımıza Kürşat ve Kırk Çerisi olarak geçmiştir.